فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله.
Asrın ihtiyaçlarını müdrik, doğuyu ve batıyı bilen münevver, aydın desinler diye dinden taviz vermeyen, dindar desinler diye de dinden taviz vermeyen, tavizsiz fakat müsemahakar bir gençliğin adresidir Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi. iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında hizmete açılan Trabzon Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin temel gayesi, kendisi ve yaşadığı toplum için bilgili, başarılı, kendine güvenen, inançlı gençler yetiştirmek, yirmi birinci yüzyılda gelişen ihtiyaçlara cevap verecek bireyler olarak onları hayata hazırlamak, problemlere çözüm üretebilen, milli ve manevi değerlerini koruyan kişilikli insanlar olarak yetiştirmektir. Trabzon Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi, dokuz bin altı yüz on metrekare alanda beş idareci ve ilimizin seçkin kırk üç öğretmeni ile öğrencilerimize hizmet vermektedir. yirmi dört öğrenciden oluşan sınıflarımız günümüzün en son teknolojik imkanlarıyla donatılmış, güncel interaktif eğitim araçlarıyla buluşturulmuştur.
واعلموا أن فيكم رسول الله.
Dini ilimlerin yanında beşeri ilimlerin de ön planda tutulduğu okulumuzda fizik, kimya ve biyoloji laboratuvarları bulunmaktadır. Öğrencilerimiz derslerde öğrendiklerini bu laboratuvarlarda uygulamalı olarak pekiştirmektedirler. Öğrencilerin algısal yetilerini geliştirmek, zihinsel birikimlerini görsel biçimlerle ifade edebilmek ve kendilerini özgürce ortaya koyabilmelerini sağlamak amacıyla donatılmış bir resim dersi atölyemiz mevcuttur. Ruhsal ve zihinsel gelişimin yanında öğrencilerimizin fiziksel gelişimine katkıda bulunmak amacıyla oluşturulmuş, kapalı ve açık spor salonlarıyla sağlıklı ve güçlü bir bedensel yapıya sahip bireylerin yetişmesine olanak sağlanmıştır. Doğru bilgiye ulaşma arzusundan yola çıkarak, öğrencilerimizin çalışmalarını daha iyi yapabilmeleri ve dinlenebilmeleri için biri Z kütüphane olmak üzere okulumuzda iki kütüphane bulunmaktadır. iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nca okulumuz Arapça hazırlık sınıfı olan okullar kapsamına alınmasıyla yoğunlaştırılmış yabancı dil eğitimine geçilmiştir. Arapça dersleri bakanlığımız politikaları çerçevesinde yüzde yüz Arapça olarak Arap kökenli ve Arapçaya hakim öğretmenlerimiz tarafından verilmektedir. Başarılı olan öğrencilerimiz yaz aylarında Ürdün'de dil eğitimine alınmaktadırlar.
يعني النبي صلى الله عليه وسلم متأكد. أما ضمير هي تتذكرون دائما مرفوع.
Öğrencilerimiz akademik başarılarını arttırmak için hafta içi etütlere, hafta sonları da kurslara katılmaktadırlar. Üniversite sınavlarına hazırlanan son sınıf öğrencilerimiz için kurslarımız yaz aylarında da devam etmektedir. Diğer öğrencilerimize de dini ve sportif çeşitli yaz okulu kurslarımız açılmaktadır. Okulumuz öğrencilerimizin ufkunu geliştirmek amacıyla ülkemizin ve şehrimizin yetiştirdiği eğitim, kültür, sanat ve spor alanında yetişmiş değerleriyle buluşturmaktayız. Bu tür faaliyetlerimizi yapabilmemiz için konferans salonumuz adeta bir interaktif sınıf gibi kullanılmaktadır.
Trabzon Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi, kurum kültürü, mükemmelliyetçiliğiyle verimli çalışarak başarıyı teşvik eden zengin bir geleneğe sahiptir. Bu sebeple başarı her daim ön planda tutulmakta, yıl içinde başarılı olan öğrencilerimiz yarı yıl tatilinde umre seyahatiyle ödüllendirilmektedir. yüz öğrenci kapasiteli modern yurdumuzda farklı şehirlerden gelen öğrencilerimize hizmet vermekteyiz. Biz bu ülke için varız, var olacağız.